Bu sefer böyle kültürel bir durakla başladık.
Evet.
Aslında hem kültürel hem de e, değerli bir durak. Meryem Ana'nın evine geldik.
Ben ilk defa geldim bu arada.
Nerelere gideceğiz?
Ben daha önce hiç gelmemiştim.
Ben de ilk defa. Ben de ilk defa geliyorum. Böyle uzun zaman Kuşadası'nda oturmuştuk. Ee, yazın gelmiştik falan ama hiç gelmemiştim. Ya gelsem de bir şey anlamayacaktım. Çok küçüktüm o zaman.
Küçüktün ha.
Merak ediyordum. Hadi bir görelim bakalım. Bir şey diyeceğim. İki tane almışsın bu sefer. Ne, neyi garantileyeceksin artık, daha neyi garantileyeceksin?
Garantilemek. Bir olması bir garanti. Biliyorum.
Evet, normalde içiliyormuş ama pandemiden dolayı herhalde
Biz öyle uygun.
su yok. Özgürlüğümüzü elimizden almasına rağmen ah, hala dünyayı kirletmeye devam ediyoruz. Uslanmaz, insanoğlu uslanmaz. Tam bunun yanına birisi maskesinin, ki bakın kenarı, yani söyleyebilecek çok fazla bir şey yok.
Ne? Maskeyle ilgili mi?
Tabelanın yanında maske parçası var, çöpü.
Söyleyebilecek çok şey var aslında da söylemiyorsun.
Söylemiyoruz. İnsana söylenir çünkü.
Allah yok. Aynen öyle.
İnsana.
Kimse yok değil mi şu anda? Bir nefes almak istedim bir dakika.
Kimse yok, biz varız sadece. Al al.
Ha,
Oh, oksijen muhteşem burada.
yok ya.
İçeriği çekemedik. Çünkü içeride kesinlikle yasak fotoğraf, video.
Yasak evet.
Ama her şeyi de göstermeye gerek yok ya, değil mi?
Evet, insanlar gelsinler, gelebiliyorlarsa gelsinler.
Gelip e, görmek gerekiyor bazı şeyleri.
Yani.
Bu böyle gerdi ya. Oh, kapalı daha iyi. Böyle aşağıda durunca benim kulaklığı aşağı çekiyor. Gidelim mi?
Hadi bakalım.
Hadi yol vakti.
Meryem Ana'dan Davutlar'a giderken çok güzel köyler var. Köylerde de bayağı bahçe ürünleri var. Ne acaba bu köyün adı?
Kirazlı.
Kirazlı köyü. Ha.
Kirazlı köyü. Kuşadası'na bağlı.
Şöyle.
Aydın'a bağlı daha doğrusu. Aydın Kuşadası. Burası da mahalle oluyor şimdi.
Evet. Sizin mi bahçe abi?
Evet. Evet.
Oo. Bu bölgenin genelde inciri ve üzümü meşhur değil mi abi?
Üzüm, incir, zeytin.
Hı hı.
Yani bunlar hepsi genellikle olan bir şeyler yani. Alpos, Miçel, Kardinal, Red Club. Her çeşit üzümden var.
Oo.
Erik çeşitleri var. Şu erikler, şu erik çok güzel bak. Yiymesi var şu eriğin.
Ekşi midir o, tatlı mıdır?
Tatlı.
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 Ha.
Tatlı.
Cennete düştün hadi.
Biraz da şey. Evet ya gerçekten.
<laughs> Beyaz kiraz.
<laughs> Şey, e, komposto, vişne,
Ha.
Aa.
kiraz, erik, şeftali, gayası. Bunlar ko
Tatlı olan bu muydu abi?
Bak şu bamya turşusu.
Oo.
Pancar turşusu, kırmızı lahana turşusu, biber turşusu.
Oh.
Bak şu gayası, bu kiraz, bu şeftali, bu misket eriği, bu şeftali, vişne, beyaz kiraz. Şu da erkek incir reçeli, ilik reçeli yani.
Erkek incir reçeli.
Evet, bu soyuyorsun kabına, böyle bekletiyorsun, yatırıyorsun şeye.
Of of of.
Öyle oluyor bu ağdalı. Yani bunu dondurmayla üstüne bir de vişne sosu ekeceksin.
Of.
<laughs> Öyle,
<laughs> Bak şu an var ya.
öyle,
Var ya.
Tam adamına söyledim.
öyle yiyeceğiz.
Tam adamına söylüyor, kanıma giriyor bak.
Ha? <laughs>
Gerçekten.
Değil mi?
İstanbul'dan <laughs> ben.
Nefret ediyorum.
Artık evet.
Şöyle Allah bereket etsin, sağ olasınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
İyi işlerin olsun abi.
Sağ olun.
Benimkiler bunlar. İyi günler.
Sağ olun, güle güle.
Sağ ol abicim, eyvallah. Çok teşekkürler.
Kötülemek istemiyorum ama gerçekten İstanbul'daki yaşam çok başka ya. Yani çok pahalı ya. Şunları aldığımız şeylere bakar mısın ya? İşte yirmi bir yirmi. <laughs> Anladın mı yani yirmi.
Evet evet. Bak şunları alamazsın kırk beş liraya İstanbul'dan.
Tabii tabii aynen.
Sormadık bunu da böyle yeniyor mu hemen şimdi? Yeniyordur herhalde. Hı. Efsane. Hı, hı, hı. Of, bamya turşusu efsane. Bamya var mı başka? Turşu.
Ba bamya.
Kaç tane var?
Vallahi iki tane daha
Alayım onları.
aşağı yukarıya bir hafta daha beklesen olur.
Bunlar bir hafta daha bekleyecek. O tamam ama değil mi?
Bir hafta. O oluptur, o hazır.
O çok güzel olmuş.
Evet, o, o hazır ama bunda daha bir hafta on gün daha beklesen olur yani.
Tamamdır abi. Ellerine sağlık, süper olmuş. Bunlar ne kadar?
Afiyet olsun. Bunlar on beş, onda yirmi beş lira bunlar.
yirmi beş. Tamam. Bebiko. Bitirme, bitirme onları, bitirme. Akşam meze yapacağım onları ben.
Çok güzel ama ya. Ay poşeti.
Aldım bunları da.
Ay çok iyi yapmışsın.
Bunlar şey, e, daha var bunların bir haftası varmış. Daha bekleyecek.
Bu tamam ama değil mi? Yiyoruz katır katır bir de midemiz olur.
O tamam, o tamam. O tamammış. O okey.
Hı.
Onu yiyebiliriz. Muhteşem.
Aa!
Nasıl deniz?
İnanamıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Ben böyle bir şey hiç beklemiyordum İlko.
Davutlara geldik. Milli Park'a. Ya burayı sürekli görüyordum işte fotoğraflardan, videolardan. Denizi muhteşem diyorlardı. Gerçekten de öyleymiş. Bu arada bu Milli Park'ta bir sürü kuş türü varmış. İşte burada yaşayan deniz canlıları, bitkiler, burada yaşayan sürüngenler. Sizin bazılarınızı pek sevmesem de. <laughs> Aa yok, bu şey işte, yazık ya. Bu görünüşünden dolayı sürekli öldürülen kertenkele aslında bu. Ama tabii bu yılan. Bu yılan. Bu düz yılan. Hazır mıyız?
Hazırım.
Hadi bakayım.
Hadi.
Nasıl?
İnanılmaz bir denizmiş bu ya. Hiç ben bildiğim Milli Park'a geldim yani. Hani hiç deniz meniz falan aklımın ucundan geçmedi.
Milli Park. Ayı mı göstereceğiz sana burada? <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Deniz var burada. Yarımada dedik. Bir rehber olarak kendimi ifade edememeye başladım.
Edememiş ya. Ne yapayım? Milli Park dedi. Ne bekliyorum? İşte yeşillikler. İşte ne bileyim ben. Hani tabiat, güzel, doğa falan. Hiç e, denizi katmamışım ben onun içine.
Ya bir sürü hayvan çeşidi var burada.
Evet. Evet, hayvanlar mayvanlar.
Korkma bak, yılan görünümlü kertenkele var burada.
Böyle koşuyor mu pıtı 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 pıtı?
Yazık. Tabii tabii yazık, o karaktersiz.
<laughs> Ay ya.
Öldürüyorlar yılan diye. E denize girelim artıkın.
Tamam. Evet artık gidelim ya.
Piştik.
Gerçekten.
E bir de bu çekimler falan bildiğin mesai ya.
Mesai gerçekten.
Vallahi mesai. Mesai ben.
Mesai.
Ah, at oraya.
Kızdın mı? <laughs> Sevmedin.
<laughs> Sevmedi. Bamya turşusu verdin domuza ya.
Evet, aslında yapmamak lazım. <laughs>
Ya inanamıyorum.
İçimden gelmiyor.
<laughs> İçinden geldi.
Yemek verdim ama vermemek lazım.
Evet.
Siz yapmayın, ben yaptım ama siz yapmayın. <laughs> Dur alayım şunu yerden. Günah. Hayvan turşu yer mi ya? <laughs>
<laughs> Yanına da fasulye yapalım.
Bunu. Ya.
En büyük parçayı da attık çöpe şimdi.
Temizlesek. <laughs> Değil mi? Açlar. Çöp nerede?
Orada bak çöp.
Nasıl baktı gördün mü? Bunu mu veriyorsun diye yani.
Evet ya, bamya, bamyaya küfür etti hayvan.
<laughs>
Ay çok güzel.
Ay ay ay. Ay ay.
Efsane bir denizi var. Doğru diyorlar. Su da var. Duşlar da var. Soyunma kabini ve tuvaletler de var. Bir de böyle banklar var. Bir de bu var.
Tamam.
<laughs> Ya, ya çok güzelsiniz siz be.
<laughs> Ay çok tatlılar. Kaç tane?
Kaç tane çocuğun var senin? He? Kaç çocuğun var senin? Biz Kabaklıburun'a girmeye teşebbüs ettik ama dedik şimdi her yere girersek yarımada bugün bitmez. Klasik bizim yine bir haftalık tatil. Dilek Yarımadası'nı merak ediyordum. Oraya dedim bir bakalım. Datça'ya non-stop gitmeden önce bir bakalım.
Çok iyi oldu.
İyi ki de bakmışız.
Evet gerçekten.
Hiç bilmiyordum bu kadar güzel bir denize sahip olduğunu. Dilek Yarımadası'nı bir turlayın. Evet arkadaşlar, buradan sonra gidilmiyor. Yani yarımadayı tam dönemiyorsun. Koruma altına almışlar. Adamlar haklı beyler.
Haklılar evet.
Korusunlar. Bazlama.
Güzel ya. Ay nasıl da açım şu anda.
Ay.
Bazlama mı kaptırsak? Ha?
He.
Ha? Vardır bence.
O vardır.
Belki çorba, çorba, çorba vardır belki.
Çorba.
Ha? Soralım mı?
Çorba. Sonra sanmıyorum çorba olduğunu ama sen ne sen
Ya ayran aşı varsa? Ne yaparsın ayran aşı varsa?
ne yaparım? Ne yaparım?
Ne yapardım bilmem.
Bilmem.
Ayran aşı bile içmesem.
Gerçekten. Ya şöyle e, gidelim sen ye sevgilim, ne olacak?
Hadi gel bakalım. Sen de salatını al yanına.
Allah Allah. Ben salatamı alayım aynen. Ne yapalım, diyetteyiz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bir köye geldik yine.
Bulduk vallahi ya.
Yine bir köy bulduk.
Şimdi.
Orada bir köy var uzakta.
Vur.
Arabayı yan park ettik bu arada. <laughs> Bak kamerada yan oldu. Kolay gelsin.
Bu açıkız.
Açık mısınız?
Ayşe'cim.
Ah zavallım.
Çok sinir bozucu ama böyle ya gerçekten.
Her şeyin ufağı seviliyor değil mi?
Evet, evet, vallahi öyle.
Oo, ne yaptın yine?
Harikaymış ya.
Ne buldun?
Yumurta verdiler bana.
Sevdin sevdin tavukları, yumurtalarını aldın.
<laughs> Yumurta.
Teyzem çok teşekkür ederiz ya.
Çok teşekkürler gerçekten.
Bir şey değil, bir şey değil.
Ya oley.
Gözleme de muhteşem olmuş.
Afiyet şeker olsun.
Vallahi.
Yarın sabah kahvaltı.
Yarın sabah kahvaltımız tamamdır.
Evet, aynen.
Demokraside çareler tükenmez.
Oraya mı? Yok ama bir şeyimiz var.
Otur.
Her gün yumurta veriyor mu tavuklar?
Veriyor.
Aa, harika.
Oh ne güzel.
Üç tane, beş tane, her neyse.
Olsun ne verirse. Allah bereket versin vallahi ne güzel.
Evet.
Kaç tavuk var?
On altı.
on altı tavuk. Oh ne güzel.
Adnancığım tutar mısın bunu?
Dur, ha, tutayım istiyorsan.
Makasla kesseydin hayatım sen onu ya. Bak karısı. Evet, şimdi benim elimde keseceksin.
Ha, <laughs> tam olacak.
Ha, ondan sonra
Ya bu o kadarlık olacak, ne yapalım şimdi?
Onu ben alayım.
Fırsat bu fırsat. Bu bıçak ele geçmişken. <laughs>
Evet değil mi?
eyvah eyvah eyvah.
Ya.
Yok, kıyamam ya.
<laughs> Süper. Çok mersi.
Onun o
Götürürüm öyle bir şey olmaz.
İncirler de sizin bahçeden mi?
Evet.
evet.
Oh ne güzel ya.
Evet.
E, köyümüzün adı neydi ya?
Cafer Köyü.
Caferli.
Caferli Köyü arkadaşlar.
Evet.
Ee, Söke'ye giderken eski Aydın Söke yolu galiba bu değil mi?
Evet.
Evet.
Evet. Eski Kuşadası Davutlar Söke yolu.
Kuşadası'yla Aydın Söke. Aha.
Ayşe Hanım'ın kahvaltı evi.
Evet.
Bazlama gözleme kahvaltı evi.
Ayşe ablaya uğrayın. Müthiş gözleme yapıyor. Çok hafif. Ay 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 ay.
Vallahi
Yanarken pişerken keşke gösterseydik.
elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet
Ben teşekkür
Çok çok mersi.
olsun, iyi günler.
ederim.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek
İyi
İyi günler, hayırlı
üzere.
günler diliyoruz.
Sağ ol, sağ ol.
yolculuklar.
Sağ olun.
Hayırlı
Teşekkürler.
Sağ olun.
yolculuklar olsun. Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Sağ ol teyzeciğim.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Ayşe'nin bazlama, gözleme ve kahvaltı evi değil mi?
Evet.
Evet.
Oh.
Evet. Bir de bir şey söyleyeceğim. Yumurtaların yanına incir de alındı. Evet.
Oo, ekstra incir gel.
Yolluk verdiler bize.
Oo, teşekkür ettik.
<laughs> Görüşmek
Afiyet olsun, hadi iyi
Sağ ol.
üzere.
günler.
Bay bay. Görüşmek üzere. Ne güzel insanlar ya. Vallahi.
Merhaba.
Merhaba.
Saat on.
Çok yorgunuz. <laughs>
Evet, Milas'ta bir kamp bulduk. Milas'ta değil ya. Ören'de.
Öğrendi.
Denizini çok sevdiğim Ören'de bir kamp bulabildik.
Milas Ören aslında doğru söyledin.
Milas Ören.
Değil mi?
Ama Milas nerede, Ören nerede? elli kilometre var.
Evet.
<sighs> Kurulum zamanı. Çok yoruldum ya. İstanbul'dan gelsem bu kadar yorulmazdım ama.
Allah evet ya. Gerçi ama çok güzel yerlerde durduk.
Evet.
Biz yaptık yine, biz istedik. Orada dur, burada dur, oraya gir, buraya gir.
Kesinlikle.
Bu sefer dedik ki eee, çok şey yapmayacağız. Hani böyle çok şat yapmayacağız yani. Çok durmayacağız. Hani bir Datça'ya gideriz falan dedik. Sonra bir Gökçeada dedik.
Kaşınıyoruz, kaşınıyoruz.
Ama <laughs> kaşınıyoruz çok fena.
Kaşınıyoruz. Planın dışına çıkınca çok yoruluyoruz. Ama olsun işte bu işin güzelliği bu.
Olsun. Evet, seviyorum ben de.
Evet. Kalıpları kırmak gerekiyor.
Oh.
Aa, kafayı yiyorum, bir şeyler yiyorum hadi.
<laughs> Hadi çok acıktım ben de.
Saçmalamaya başlıyorum.
Mutfak çok güzelmiş ha. Çok kullanışlı ve geniş.
Vallahi.
Gerçekten. Beğendin mi?
Evet, biz de aynı levyeden aldık.
Levye ne lan?
Le
Levye ne levye? Hani ben söylesem bunu erkek işte ne anlar dersin. Evye bu, evye.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim artık yani.
Yok değil mi?
Yok.
Akünün suyu boşaldı iyice.
<laughs> Yok.
Ben yapıyorum ezogelini.
Ya şimdi yine laf edecekler. Yine laf edecekler.
Pis pis pis.
Diyecekler ki ya,
Kız. Ya kime ne Allah aşkına.
diyecekler ki
Taş yerim tahta yerim yani ben mutluyum kardeşim. Allah Allah.
ya bu kız bir yemek yapmıyor.
Üf.
Bir yemek yapmıyor. O kız bir yemek yapmıyor. Yine diyecekler.
Görüş gününe gelmiş sivrisinek gibisin. <laughs> Alırım alırım alırım. beş lira için beş sivrisinek sokmuyorum içeriye.
<laughs>
beş lira için beş sivrisineği içeri sokma, açma. Ben alırım parayı yerden.
Tamam. <laughs> Biraz yavaş. Biraz altına kıs aşkım.
Balayına bak, balayına. Bulgur, nohut. Günaydın Lady Camper.
Günaydın. Günaydın.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Her zaman gibi saat kurdum.
Saat kurdun. Neden?
İşte yumurta yapıyorum ya.
Ha, yumurta yapıyorsun diye saat kurdun. Ha. Çaydanlığın da pek tatlıymış.
Ya evet, buranın çok güzel gerçekten.
Buranın.
Buranın. <laughs>
<laughs> Otel gibi davrandın şu an Ultra Caravans'a. Buranın ee, palmiyelerini çok güzel ekmişler.
Buranın.
Kampın sahilinde böyle şezlonglar, şemsiyeler var. Denize çok yakın. Daha çok çadır ağırlıklı ama karavan da alıyor. Genelde karavanları bu sıraya alıyor. Şu alan size ait. Ortak alanlar da mevcut. Tuvalet, banyo, duş. Bir kafe var. Oradan yemek yiyebiliyorsunuz. Sabah sabah sesim yine. Merhabalar.
Merhaba. Merhaba.
Oo.
Pardon. <laughs> Vızır vızır.